Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yasama organına paralel olarak Cumhurbaşkanına da kararname çıkarma yetkisi verdi. İşte tabloya baktığımızda tek kişi seksen yedi kararname çıkararak iki bin beş yüz otuz dört maddelik kararnameler çıkarmış. altı yüz kişilik Millet Meclisi iki yüz kanun çıkarmış, iki bin altı yüz kırk altı maddelik kanunlar yapmış. Buraya baktığımızda tek adam yememiş, içmemiş, yatmamış, hep kanun çıkarmış. Bu tabloya baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanı sadece ekonominin değil, aynı zamanda hukukun da kitabını yazmış. İşte sizin Cumhurbaşkanınızın tek adam rejiminin meclisimizi, ülkemizi getirdiği tablo. İşte arkadaşlar burada. Değerli arkadaşlar, şu anda çatısı altında bulunduğumuz mecliste de bir takım hukuksuzluklar var. Özellikle meclis çalışanları açısından ücret anlamında büyük adaletsizlikler var. Biz bunu defalarca söyledik ancak meclis başkanlığı buradan bu olaya duyarsız kalıyor. Meclis başkanlığı kendi çalışanlarının, personellerin hakkını, hukukunu koruyamıyor. Meclis başkanlığının meclisin itibarını koruma gibi asli bir görevi var. Ancak bu dönem yaşadıklarımız gerçekten meclisin kendi temsilcilerinin hakkını, hukukunu dahi koruyamadığını gördük. Bu parlamentoda milletin oyuyla seçilmiş milletvekilleri polis zoruyla gözaltına alındı, cezaevine gönderildi. Parlamento olarak milletvekillerinin hukukunu yüksek mahkemelere teslim ettik. Dolayısıyla meclisimizin itibarı zedelendi. Meclis itibarını korumak meclis başkanının görevidir. Bir İçişleri Bakanı çıkıp mafyadan aylık on bin lira rüşvet alan siyasetçi var diyor, meclis başkanı seyrediyor. İşte sizin ülkeye getirdiğiniz durum. Değerli milletvekilleri, ben AK Parti'nin iki bin yirmi iki bütçesini özetliyorum. Egemenliğin sahibi olan millete bu bütçede ekmek yok. Bu bütçede ekmek yok arkadaşlar. Yine on dokuz yıllık AK Parti iktidarının ekonomi politikalarının Türkiye'ye getirdiği yeri de özetliyorum. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. İşte AK Parti'nin yönettiği Türkiye. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.